Ah. Şuraya geri yanaşalım. Ha, beğendiniz mi? Vallahi ben de beğendim. Bu hali içimi açtı yani açıkçası. Daha güzel oldu. Daha da bir hoşuma gitti benim. <clears throat> E tabi e, daha iyiyim. Evet evet ben de bir, biraz daha iyiyim yani. Bir çıtır daha iyi gibiyim. Tabii ki de hani dediğim gibi hani akıl sağlığı olarak tabii ki de her zaman olduğu <laughs> gibi. Hani akıl ve zeka sağlığı olarak hani hala aynıyız. Ee, Rabbime hamdü senalar olsun demedim. Vay be. Özlemesin. <laughs> Şöyle bir Mustafa Sarıgül gibi seni bir tokatlayayım da gör. <coughs> Abla kaça kadar yayın? Vallahi bilmiyorum ya. Birazdan giderim yüksek ihtimalle. Dediğim gibi biraz şöyle kendinize gelin ya. Toparlanın. Gıcık etmeyin beni demeye geldim size. İyi de oldu gibi. Kusura bakmayın. Aşırı derecede seçime maruz kaldığım için zehirlenme yaşıyorum. Hı? Seçim kusacağım <laughs> yani birazdan. Şurada yani gerçekten. Ya mesela ya. Mesela ben bunlarla gerçekten ilgilenmek istiyorum ya. Kısmetse olur Melis'in mesela reality şovu yapılacak mı? Ya çünkü onun mesela çok kaos dolu bir hayatı var şu anda ve ben merak ediyorum orada neler olduğunu. Ben bunları düşünmek istiyorum ya. Bunları düşünmek istiyorum. Abla o hamileymiş. Allah analı babalı büyütsün. <laughs> Bir daha bamya dersen yere atarım. <laughs> Mesela şimdi bir daha seçim olacak edilecek şöyle böyle deniyor mesela işte ikinci tura kaldığı söyleniyor ki hala da şunu savunuyorum. Son oy. O sisteme girmediği sürece benim için o seçim, seçim. Seçim bitmez. Tamam mı? Evet özleştik vallahi ya. Mer- merhaba Alp, hoş geldin, hoş geldin. Bu arada midem guruldamadı, karnım tok, sırtım pek Allah'a şükür. Ha ne diyordum, ne diyordum, hemen şunu söylüyordum. Neler olduğunu anlatıyordum. İşte uyuyanlar vardır, yeni uyananlar vardır efendim. Hemen anlatayım ki sanmıyorum aslında uyuduğunuzu. Ya çünkü dediğim gibi şimdi çok fazla insan da hani bu gece gerek panik atak, gerek anksiyete. İnşallah ben basıyorum abi pozitifi. Ben full pozitif basıyorum. Full pozitif basıyorum ya. <clears throat> Ya peki bir şey soracağım. Bu gece size en çok güven veren, bak, üçüncü kişi değil miyim? Bak <laughs> gerçekten. Hayır, dördüncü kişi pardon. Yani bir e, Ekrem İmamoğlu, iki Mansur Yavaş, üç Kemal Kılıçdaroğlu ve dört ben. <laughs> Kendime. Diyarbakır bu sene İzmir'e ezip geçmedi mi ya? Ezmedi mi İzmir? İzmir kaç? Evet, İzmir gelsin. Hemen şuraya. <laughs> Ege'nin incisi Diyarbakır. Ay bir tweet vardı ya. O müthişti. Ya bu arada aslında çok komik tweetler vardı ya. İçinde yaşamasak. Anam öyle olmaz daha. Ben daha ilk seçim sonuçları açıklandı. Burada şey dedim, sandıktaydım. Ee, müteahhitlik yapıyordum ee, sandıkta. Ya gerçekten ben bu mallık seviyesine gelmek istiyorum ya. Abi bir şey söyleyeceğim. Bak yemin ediyorum lütfen artık kaçıncı tura kaldı ben bilmiyorum yani kaçta bitiyor <laughs> bunun tur sayısı ne, yemin ediyorum. Yani yemin ediyorum şeye döndü, F bire döndü zaten. E neremiz ağlanacak abi? Biz hiç de ağlanacak halde değiliz bir kere. Kendi adına konuş. Ben hiç de ağlanacak halde olarak görmüyorum. Asla görmüyorum. <clears throat> Beni hiç korkutmuyor. Gidiyor çünkü. Güle güle. Güle güle. Hadi. Hadi. <laughs> Ya teyzem. Mesela şimdi bir daha seçim olacak edilecek şöyle böyle deniyor mesela işte ikinci tura kaldığı söyleniyor ki hala da şunu savunuyorum. Son oy. O sisteme girmediği sürece benim için o seçim, seçim. Seçim bitmez. Tamam mı? Çiftçi Pelin, köylü Pelin, köylünün <laughs> dostu Pelin.
Evet, ikinci sıra kaldı. Yayındayım ben de. <laughs> Twitch yayınındayım. Batuhan rüyadayım zannediyor şu an yüksek ihtimalle. Sohbet ediyoruz işte güzelce. Batuhan totem için yattıydı da. <laughs> Ne yayını ya? <clears throat> Bu senin ilk seçimin değil mi? Doğduğumda geldin ilk oyumla şey. Hadi be. Hı. Hadi bakalım. <laughs> Hoş geldin çiftçi Kemal. Köylü Kemal. Köylünün dostu. Çiftçinin dostu Kemal. Hoş geldin. <laughs> Ama daha sürecimiz var. O yüzden biz şu anda küsemeyiz. Efendim bu arada Turgut Uç bize olsamış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Lan ulan. Kapağı tutuyormuşuz. <laughs> Şöyle benim herhangi bir şeye tahammülüm şu anda gerçekten o civarda, bak yemin ediyorum size. Efendim Pinti Panda da bizi hostamış. Me ah. <laughs> Nasıl kapağı tutup. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay kapağı tutunca bir parmağım eksik kalıyor. Ay ay. Bu ülkeden gitmek konusunda ne düşünüyorsun? Hiçbir şey düşünmüyorum. Bu ülkeden gitmeyeceğim. Aa, bu ülke benim lan. Andan öpeyim öp. Ben öpeyim. Zor bir gündü sizin için. Kıyamam sana. Sana kimse sarılmadı. <laughs> Kız ama yayın şerefine bir poz verir misin abla? Veririm. Tamam. Beni çek. Tamam. <clears throat> Bu nesil olarak bizim <laughs> on beş tane çocuk yapmamız gerek. Yok arkadaşlar, kontrolsüz büyüme.
kırk iki. Yanlış dediğim hemen yedi bin yedi yüz kırk iki demeyin lan. yedi bin kırk iki yılında kurulmuştur.
Ha!
Adolf Hitler Osmanlı Devleti'ne karşı kaybetmiştir. Kanuni Sultan Süleyman bin dokuz yüz otuz sekizde doğmuştur. Üstlenmek, üstlenen kişi vardır. Kendisini üst görmen kişiler de vardır Türk tarihinde. Ama gerçekten de çok başarılı kişiler vardır. Bazıları da dediğim gibi başarılı zannedip başarılı değildir aslında.
İnanılmaz kötü.
Bazıları da başarılıdır.
Ee, müthiş.
İkinci Murat Cengiz Han'a karşı savaş açmıştır. Alparslan Türkeş M P'yi kurmuştur.
beş on altı. Saat beş on altı olmuş. Ben gidiyorum. Siz de minnak minnak gidin, tamam mı? <laughs> Güzel bir ee, bitki çayı yapın varsa evde. Bitki çayı için şöyle güzelce bugün bir gökyüzüne. Kimseye söylemeyin dedi. O yüzden kimseye söylemeyin dedi. Fısıldayın falan dedi. O yüzden şey yapamıyorum. Efendim kendinize dikkat ediyorsunuz. Sonraki bir zamanda görüşmek üzere. Bye bye.
Eken var saksıma, bir de kasteden var sabrıma. Sarılanlar yalnızlara, bir de terk eden yalnızlığa. Tapanlar var vicdan.